Merhaba arkadaşlar, ben StepByfire. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün haftalık ödül videosunu çekiyoruz ve son kez arkadaşlar Ingrid için şansımızı deneyeceğiz. Videomuza geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz abone olabilir ve gelecek olan videolardan da haberdar olmak için zil butonuna basabilirsiniz. Ayrıca videolardan keyif alıyorsanız, istifade ediyorsanız da videomuzu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Dedikten sonra lafı fazla uzatmayalım ve hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle şöyle giriş ödüllerimizi hemen alalım. Bakalım, belki şansımıza Ingrid'i alabiliriz. Şuradan öncelikle hemen balık ödüllerini alalım şu şekilde. Evet. Bunlar zaten hepsini tamamlarız diye düşünüyorum. Sadece şu kaldı. Tamam. Bir tur şuraya yolladık mı? Tamam. O görevimiz oradan tamamlanacak. Şimdi onun dışında evet, şuradan haftalık taşımızı aldık. Onun dışında bakalım şuradan ne vermiş? Ha evet. Ödül vermiş bize GVG'den. Güzel. Tamam. Başka evet, skill kristalimizi aldık ve bir tane de şuradan Ancient taş eğer şeyde varsa şuralara bazen geliyor. Gelirse belki oradan bir tane alabilirim. Evet, şimdi öncelikle burada arkadaşlar aslında bir tane şundan alınabilir de ben skill kristale de ihtiyacım var. Şöyle tamam. Şu şekilde. Evet, gene plat 3 bitirmişiz. Güzel. Plat 2'ye attı bizi. Tamam. Şimdi buradan hemen şunu aldık. 3 tane mavi taşımızı alıyoruz. Güzel. Mitril'i şu anda çok gerekli değil. Apex Shop'tan da şunu alacağız. Belki buradan bir tane gelmedi. Belki şey gelir diye düşündüm ama siz söyleyin. Şunlar değerli. Şunları alalım. Başka Demon Soldier bu hangisiydi? Archer. Archer çok değerli miydi? Hatırlayamadım ama. Hatsut'un ve Cerberus'un şeyleri gelmiş bu arada arkadaşlar. Soulstone'ları gelmiş. Evet, şuradan 3 tane şunu alacağız. Master Key değerli. Onun dışında Mithril yani belki alınabilir ama şu an çok ihtiyacım yok Mithril'e. O yüzden onu almadım. Şimdi onun dışında arkadaşlar şuradan hemen şöyle ödüllerimizi alalım.
Evet, autofight aldık. Onun dışında evet, stamina potumuzu alalım. Benim çok fazla cevherim olduğu için stamina potu alıyorum arkadaşlar ama siz tabii kendi durumunuza göre değerlendirip ona göre alabilirsiniz. Biliyorsunuz ayın 31'inde Ingrid Kigiri gelecek. Ingrid o kadar yer etmiş ki hafızama. <laughs> Kigiri gelecek ki arkadaşlar. Şimdi o yüzden summonlarınızı vesaire iyi ayarlamanız lazım. Buradan ne kadar? 356 geldi. Şuradan ödülleri alalım. Evet. Şimdi öncelikle tabii ki şunu açalım. Sonra onu açalım. Buradan da bayağıdır güzel bir ödül alamıyoruz. Yani bir Soulstone ver artık bize lütfen yani. Evet, bir tane daha kırmızı taşımız oldu. Şu Abyss'ten bari düzgün bir ödül ver ya. Yok. Çok kötü ya. Ne vermiş? Ya bu fena değil. Evet. Kullanışlı olabilir. Donation'larımızı yapalım. Şunu vereceğiz. Şunda var mı? Skill kristalimiz 3 tane varmış. Tamam. Şu an onu vermeyeceğim. Evet, geldik. Şuradan en azından bir 5 tane kırmızı taş alırsak çok harika olur. Hadi bakalım ne verecek bize. Evet, 1. Hadi bir tane daha ver buradan lütfen. Lütfen. Bir tane sarı taş da aldık. Güzel. Sarı. Onun dışında ne var burada? Recasting. Şunu aslında alsam iyi olur ya. Şunu aslında alsam iyi olur. Bunu alalım. O değerli. Dondu sanırım oyun. Aynen donmuş. Apok 1'den arkadaşlar bir tane aldık. Kötü oldu. Buradan da bir 4 tane almamız lazım ki bakalım verecek mi 4 tane bize. Hadi hadi. 1, 2, 3. 3 tane. 3 tane verdi. Buradan yine aynı şekilde şunu alsam daha iyi olacak sanırım. Tamam. Şimdi burada kaç seviye olduk? 45. Evet, 50 seviyede 2 tane daha sarı taş gelecek. Şuradan giriş ödüllerimizi alalım. Evet, haftaya cuma 1+1. 1+1 başka? Bunun dışında bir şey var mı? Yok. 1+1'de açarız. Kesin açarız. Ayın kaçına denk geliyor? 25'inde 1+1'de açılır. Şuradan evet günlük giriş ödüllerimizi alalım. Bunlarla alakalı video da paylaşacağım arkadaşlar size.
Challenge diyor. 10 saat durursan. Tamam, oradan da alırız şeylerimizi. Onun dışında başka bir şey var mı? Şimdi toplam kaç tane kırmızı taşımız olmuş? Ona bir bakalım. 13 tane. Yani ben bir 2-3 tane daha gelir diyordum ama gerçi şeyden de gelecek şimdi. Evet, Void Rift'ten de gelecek arkadaşlar. Void Rift'ten gelecek. 2 tane de oradan gelir tahminim. Zaten 2 tane geliyor. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi Void Rift'i yapıyorum. Sonrasında geri geliyorum ve Ingrid için taşlarımızı açıyor olacağız.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, Rift'i bitirdik. Torodor'u da kestik. Şimdi ödüllerimizi alacağız. Evet. Bakalım. Ne aldık ödül olarak? Evet. Bir, iki tane zaten kırmızı taşımız gelmiş. Şöyle bir artifact vermiş. Gold bonus özellikle verdim. Gene XP bonus verdi. Arkadaşlar XP bonus yeter yani. XP, XP, XP. Gold bonus lazım ya. Gold bonus vermiyor. Şaka gibi. Bu item kalsın. Şöyle. Çünkü şeyleri fena değil. Alt statları fena değil. Evet. Öncelikle arkadaşlar bir 10 tane özel artifact yapalım. Bakalım ne alacağız oradan. Belki şansımıza güzel bir şey gelir. Bir salarsa oyun bize. Evet. Şuradan öncelikle şunu bir yapalım. Tamam. Şuradan ödüllerimizi de aldık. Güzel. Evet, şurayı da yaptık. Tamam. Evet. Şimdi taş durumumuz ne olmuş? Güzel. 52 tane taşımız. 14 tane de buradan. Bir tane de şuradan gelecek. 15 olacak değil mi? Evet. 15. Tamam. Başka ödüllerden falan herhangi bir şey var mı diye şöyle bir kontrol ediyorum. Şuradan zaten bir şey gelmez daha. Evet. Şimdi öncelikle artifact yapalım. Bakalım 12 tane artifact'ten ne elde edeceğiz? Önce birer tane açıyorum. Ne geldi? Golden Scarab geldi. Güzel. Evet. %20'lik şans burada çalışıyor. Ne hikmetse yani. EFSO'ya çalışıyor. Şuradan en azından iki tane özel artifact alsak güzeldir bizim için. Ne geldi? Evet. Bir tane özel artifact. O da hiç kullanmadığım karaktere yani. Çok kötü geldi burası. Şu EFSO'lara satalım. Bayağı kötü yani aldık şu anda.
Yani. Scarlet Hunt mı kaldı daha ya? Daha şu mu kaldı? Şunu da sat. Kötü. Baya kötü açtık burayı. Bakalım. Umarım Ingrid'de öyle olmaz. Kodlar gelmiş bu arada. Onları da paylaşırız sizle. Şimdi öncelikle arkadaşlar bir English 10 kanalına geçelim. Şöyle bir yazalım. Please Ingrid. Hadi bakalım. Ne yapalım? Lubo'yu koyalım. Hadi bakalım. Lütfen, lütfen, lütfen. 15 tane oldu. Hadi bakalım. Maalesef ilkinde mavi geldi. Yanlış yaptık. Neyse. Hadi bakalım. Bir tane Ingrid lütfen. Çok bir şey istemiyorum senden. Bak 90 tane taş açtık. Bir şey vermedin. Bazen görüyorum arkadaşlar. Adam 2 tane taş açıyor. İkisinden de alıyor güzel karakter. Yani ben de bu zaman kadar hiç öyle bir şey olmadı. Bakalım belki bugün gelir mi acaba? Çok kötü ya. Hadi. Evet. Hadi. Hadi. Aa. Geldi ya. 50 elmasla avuntu yaşıyoruz biz de. Ne yapalım yani. Evet, son onlu. Hadi lütfen. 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 Hadi. Evet. Hadi. Lord geldi. Lord geldi. Lütfen Ingrid. Lütfen Ingrid. Hadi. Hadi. Arkadaş bu Raygar'dan çektiğimiz ne ya? Geçen şeye de çıkardık bunu ya. Mehmet abi de çıkarttı. Bu Raygar nedir ya? Tam olmayan karakter. Güzel bir karakter ama. Ya Ingrid verseydin ne olurdu ya? Of ya. Bir dakika ya, ben achievement kazanmadım mı? Collection'dan bir dakika. Lord Hero kazandım mı? Ha 8. Tamam. 8 tane olmadı mı ya şimdi bununla beraber? Bir dakika. Buradan hemen Quick Startup diyelim. 8 tane. Eğer öyle olursa en azından bir 8 tane şimdi. Buradaki achievement kazanamadık mı biz şu anda? Yok, değil mi?
Ya tamam geldi, çok güzel geldi ama ya Ingrid gelseydi ne olurdu ya? Ingrid gelseydi ne olurdu ya? Of. Lord Hero. Bir tane daha aldığımız zaman şuradan ödül olarak şunu alacağız. Üzdü ya. Vallahi üzdü ya. Ya Raigar'ı ben ne yapayım ya? Raigar'ı ben ne yapayım ya? Kullanmayacağım ki. Ya duracak, kenarda duracak öyle yani. Neyse arkadaşlar, en azından bir tane hero aldık, öyle düşünelim bir de. O açıdan bakmak lazım. Bir tane aldık en azından. Hiç almayabilirdik ama Ingrid gelseydi çok şahane olurdu ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu şekildeydi. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Aldığınızı düşünüyorsanız videomuzu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Dedikten sonra kendinize iyi bakın ve beni takip etmeye devam edin.
Time to party. Time to party. Time to party.